Merhabalar, Cities Skylines'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En son ne yapmıştık çok hatırlayamadım ama galiba buradaki şehri toparladık. Onun haricinde bir şey yaptık mı? Üniversite alanlarına bakmışızdır. Birazcık buralarla alakalı işlemler yaptığımı hatırlıyorum. Onun haricinde çok fazla bir alan kullanmadık. Buraları kullanacağız. Gene o kampüs büyüyecek vesaire, çok fazla iş var. Ben bir an önce şu işe bir el atacağım arkadaşlar. Şu bölgeyi çitlerle çevirelim. Çünkü bu bölgede şu anda çit yok malum. Şurayı çitlesek ama şuradan bir yol çıkartalım ya. Adamlar burada metrodan, gerçi buradan inmez herhalde diye tahmin ediyorum ama biz gene bir yol bağlantısı vermiş olalım. Belki arkadaşımız buradan geçmek ister. Hemen onun bağlantısını da verelim. Onun haricinde kalan bölgeyi de şunu bir kapatayım. Birazcık bizi üzüyor arkadaşlar. Şöyle çitleyelim abi. Burayı çitlesek mi? Orada gerçi kampüs var. Nasıl yapsam bilemedim. Şu alanı şöyle çitleyeyim. Okul olduğu belli olsun en azından. Gel abi. Dereye, denize, bir yerlere kaçmasın bu arkadaşlar. Şurada 90'ı açsak aslında hiç fena olmaz ya. Şu 90 derece gel. Aynen. Gayet güzel. Devam. Otobana vesaireye de gene o taraflara da gitmesinler veyahut da oradan buralara da gelen giden kimse olmasın. Mümkün olduğu kadar düzgün şekilde çalışsınlar abi. 180 dereceden devam. Tamam, burası bizim kampüs alanımız. Gene şuradan da bir bağlantı çıkartalım. Aynen şuradan alsam şunu bir kapatacağım gene mecburen. Tamam, buradan aldık mı bu iş okeylenir abi. Gel böyle, bir daha gel. Mis. Bağlan. Kampüs alanımızın etrafını çitlerle çevirdik. Artık öğrenciler herhangi bir noktadan dışarıdan temas almadan rahat rahat yaşayabilecekler. Gene şuradaki alanı da çevreleyelim. Şu kampüs alanını da kapatalım. O tarafa zaten bir şey yapmam büyük ihtimalle. Şöyle kapattık mı bu iş okey abi. Bu iş okey. Şimdi bayağı şey var. Küçük küçük dekorasyon malzemeleri var. İşte banklardır vesairelerdir. Onları da buralara yerleştiririz. İlerleyen zamanlarda o işlemden de kurtulmuş oluruz. En azından okulun etrafını döndük. Bu bölümdeki asıl amacımızı hemen dile getirmek isteyeyim. Bu bölümdeki asıl amacımız ulaşım. Ulaşımı çeşitlendirmek arkadaşlar. Yani metro ağımız var eyvallah ve bayağı kullanılıyor. 130 kişi burayı kullanıyor. Şu yolu bakın, insan seli buradan aşağı doğru akıyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Başkan yapıyorsa doğru yapıyordur, merak etmeyin. Başkan bir şeyler planlıyor ve yapıyor. Gayet de mantıklı bir şekilde ilerlediğini düşünüyorum. Gene şuradan bir yol çıkartabilir miyim acaba? Şurası çok dik ama vallahi çıkıyor.
Başkan buradan da bir yürüyüş yolu yapsın. İnsanlar buradan çıkıp oraları dolaşmak zorunda kalmasın. Buradan aşağı inebilsinler abi. Başkanımız vatandaşların kolay ulaşımı için elinden gelen her şeyi yapıyor. Şimdi bize ne lazım? Ulaşımla alakalı diğer alternatif yöntemler lazım. Mesela ne olabilir? Bunlardan helikopter alanları olabilir gibi düşünüyorum. Mesela helikopter durağı, helikopter garı. Şimdi bize bir tane helikopter garı lazım. Bunu nereye koysak bizi çok fazla yormaz. Mesela şuraya bir helikopter garı koyabiliriz. Hem sesten etkilenmezler hem de sıkıntı çıkartmaz bize. Birkaç noktaya helikopter durağı yapalım. Burası çok elverişli bir alan gibi durmuyor. Şurada da binalar var. Mesela şuraya bir helikopter garı yapabilirim. Orada da inşallah olur ya. Neyse bir helikopter garı oraya yapalım. Şu hattı buradan besleyelim arkadaşlar. Bir helikopter garı buraya yapalım. Oradan dönsün ve buradan da işi bağlayıp temizlesin abi. Buradaki direkler biraz yıkılacak ama sağlık olsun. Bir helikopter garı buraya yapalım. Şuraya da bir tane koysam mı? Olur ya, bir şey olmaz. Şimdi helikopter pistimizin bağlantılarını çekmeye başlayalım. Tamam, ben sana vereceğim su. Hiç merak etme. Suyunu göndereceğim abi. Geldin, bağlandın. İkinci alan buradan geldi, bağlandı. Hop. Elektrik birazcık galiba şu an sıkıntı yaratıyor bize. Onu çözeceğiz. Merak etmeyin. Geldik ve alan boş değil diyor. Şöyle yapsak bağlandık. Aynen, duraklarımızı da ekledik. Şimdi helikopter duraklarımızı koyalım. Birinci durağımız buraya. Buradan geldi. İkinci durak. Bu adam geç kalır abi okula. Öğrenciye ücretsiz zaten. Bu şehirde öğrenciye para almıyoruz arkadaşlar. Öğrencilerden para almadan devam ediyoruz. Aynen, duraklarımız bağlandı. Bir de su hattı çekelim şuraya. Hemen koca helikopter alanı yapmışız. Susuz bıraktı başkan bizi demesin. Bir de elektrik. Okulun elektriği kesildi. Bu kötü bir olay. Bu gerçekten yani bu şehre yakışmayacak bir olay. Su hattını da çektik. Elektrik hattını da çektik. Aynı şekilde bir hat daha oluşturabiliyor muyuz? Yeni bir hat oluştur. Aynen abi gel. Bu da tam ters tersten dolaşsın. İki yönlü de ilerleyebilsin abi hattımız. Oradan aldık. Bir durağımız burada var. Gel. Ve bağlan.
Bakalım buraları kullanacaklar mı? Oo, helikopter çok güzel. Cidden çok güzel arkadaşlar ve kullanılmaya da başladı galiba. Çünkü birileri buralara geliyor. Mis mis. Ben şuraya bir tane üst geçit yapayım. Hemen başkan bir üst geçit yapsın. Gel abi. Şuraya geç. Buradan da aşağı inebilirsen var ya tadından yenmez ama o tarafa inemeyecek galiba. Mecbur bu tarafa yapacağız. Tamam, sıkıntı yok. Buradan yürüyerek karşıya geçerler. Ya en azından karşıya geçecekleri bir alan olmuş olsun. Sadece burayı kullanmasınlar diye elimden geleni yapıyorum ama ısrarla oradan karşıya geçiyorlar. Şu yolun ayağını bu tarafa indirsek mesela. Gel abi. Bu tarafa in. İnmiyor musun? Tamam, bu tarafa indin. Şu bacağı yıksak buradan karşıya geçirebilir miyiz? Vallahi geçti. Başkan her tarafa üst geçit yapıyor abi. Gördüğünüz gibi başkan her tarafa üst geçit yapıyor. Şu üst geçit çok sağlıklı durmuyor ama yıkılacağını da düşünmüyorum. Arkadaşlar 24 kişi şu anda burayı kullanmaya başladı ve helikopterlerimiz gördüğünüz gibi havada asılı kalıyorlar. Mis gibi oldu. Yani daha iyisi Şam'da kayısı diyelim. Helikopterlerimiz vızır vızır çalışmaya başladı. Şuradaki direği yıkalım artık. Bu bizim için çok sağlıklı bir yer değil. Gençler buradan helikoptere binip okuluna gidecek. Metroyu kullanıp okullarına gidebilecekler. Birçok tesis faaliyete geçti. 166 öğrencimiz burada var. Hukuk fakültesine giden hala herhangi bir öğrencimiz bulunmamaktadır. Bu bilgiyi de buradan paylaşalım. Şuralardan altlardan geçit alıp devam edebiliriz. Çünkü şehrin bu tarafını kullanmamız gerekecek. Özellikle tarım sanayi ile alakalı. Ya da şehrin bu tarafını kullanacağız ama orası çok bilmiyorum ya, çok düzgün gözükmedi bana işin açıkçası. Başka da tarım yapabileceğimiz bir alan yok. En güzel alan burası. Kampüsün arka tarafı. Hem botanik öğrencisi vesaire gibi bir kurgu da oluşturabiliriz. 10 numara bir sistem olur. Ben şuradan şu şeyi bir açayım. Seçeneklerden oynanışta gece gündüz döngüsü olması lazım. Neredeydi o? Aynen burada. Gece gündüz döngüsünü kullanalım abi. Hızlı bir şekilde bir gece bir şehrimize bir yukarıdan bir bakalım. Bakalım nasıl gözüküyor, iyi mi gözüküyor, kötü mü gözüküyor. Bu işe bir el atalım. Şu an gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı yok. Yani şu ana merkezler çöp sorununu her zaman çıkartıyor. Yani onu kafanıza takmayın. Ne yaparsanız yapın. Bu merkezlerde ya polisle alakalı bir sıkıntı oluyor ya da çöp sorunuyla alakalı bir sıkıntı oluyor. Çöp tesisi buranın dibinde var. Yani toplaması çok kolay bir yerde aslında ama illa ağlanacaklar maalesef. O yüzden onu çözemiyoruz. Ki gelin mesela bu da ağlanıyordur. Aynen bu da ağlanıyor mesela. Bütün merkezler ağlanıyor arkadaşlar. Bununki nerede? Bununki de burada. Bu ormancılık. Bir de burada şey olması lazım.
Hayret, bu ağlanmıyor mesela. Enteresan. Ama bu da ağlanmaya başlar yakında. Yani onları artık tecrübe ettik. Onlara çok fazla takılmıyoruz. Şimdi bir de bu katedralin buraya teleferik çekelim. Teleferiği nereden alacağız? Buraların hepsini doldurduk ama çekmesi de o kadar zor ki. Buraya bu kadar yol yaptık. Bakalım inşallah sağ salim ulaştırırız. Teleferik durağı, teleferik hat sonu. İyiyim çok fazla. Nereye yerleştirsek? Bak şuraya yerleştirebiliyoruz. Güzel. Buradan peki oraya bağlayabilir miyiz? İşin ilginç tarafı o arkadaşlar. Yani buradan oraya bir bağlantı çekebilirsem var ya, süper olur. Tamam. Orası yıkılacak. Bir tane yükseltsem ne olur? Yıkılmadan geçiyor. Helal sana be. Bak gel. Geldim buraya bağlandın. Tamam, buradan gel. Şuraya geldin. Çok zor. Yani gerçekten zor bir bağlantı olacak bizim için ama şuraya bağlanmıyor. Şuraya bağlanıyor. Bak bir tık kaydırabiliriz. Şunu bir tık sola kaydıralım. Bakalım olacak mı? Hop, yanlış şey. Gel. Ve bağlandı. Arkadaşlar teleferiğimiz vatana millete hayırlı olsun diyelim. Katedralin suyundan birazcık da şuraya kutsal suyundan göndermiş olalım. Bakalım teleferiğimiz çalışacak mı? Ve çalışmaya başladı. Güzel bir hat oldu. Fena bir hat olmadı. Burası biraz çaprazdan çıkıyor. Sonra dönüyor tekrar oradan aşağı inebiliyorlar. İki yönlü. Gidiş geliş abi. Yukarıya insanların çıkması için 10 numara bir tesis. Daha iyisini ben düşünemiyorum. Bak 27 kişi buraya gelmiş ve ilkel yollarla. Adamlar bu dağları aşıyorlar. Bak adamlardaki kutsal şeye bak. Bu dağları aşarak tek yönlü böyle viyadüklü miyadüklü yollardan geçiyorlar. Burada devasa bir bak viyadüğümüz var. Adamlar buralardan, tünellerden, köprülerden bir şekilde ulaşıyor. Yani şu yola ben araçla çıkmam. Baksanıza çok sağlıklı durmuyor ama adamlar gidiyor abi. Adamlar oradan oraya ulaşıyorsalar bence bu teleferiği kullanarak da bir yerlere giderler diye tahmin ediyorum. Aynı teleferikten şu noktaya da yapılabilir aslında. Bir teleferik istasyonu da şuraya yerleştirelim. Teleferik durağı yapalım. Aynen bir tane teleferik durağı şuraya koyalım. Biraz gürültülü bir arkadaş. O yüzden şurada olursa daha tatlı durur. Bunu da nereye koyalım biliyor musunuz? Şuraya yakışır. Burada biraz ters kalıyor. Şuralara olsan çok tatlı olur ama oradan da o köprüden geçmek birazcık imkansıza yakın gibi duruyor ama biz şunun hattını bir deneyelim. Bakalım nasıl çekebileceğiz. Gel abi. Gel gel gel. Bu daha karmaşık bir sistemle gelecek. Evet, şuralara bağlayabiliyoruz. Şuraya da bağlayabiliyoruz. Bir teleferik durak sonunda şuraya eklesem bence hiç sıkıntı olmaz. Onu da buradan alıp ah oraya bağlasaydım güzel olacaktı.
Şunu biraz geriye alırsam bence bu işi çözerim. Buradan aldım. Şuraya geldim ve bağladım. Mis. Şeyin altından, yani tünele hiç bulaşmadan alt kısımdan ilerleyerek bir teleferik hattında buradan bağlamış olduk. Yukarıya çıkan iki bölgeden teleferiğimiz var. Bence 10 numara. Bence 10 numara abi. Yolların üstünden, araçların arasından geçiyor. Tertemiz bir görüntü. İki tane teleferik durağı buraya çıkıyor. Bence bunlar yolcu, turist vesaire taşırlar derken 30 kişi burayı kullanmış. Bu gayet güzel bir sayı. Şimdi burayı biraz popülerleştireceğiz. Ve daha sonra buraya da artık alışveriş merkezleri vesaire gibi şeyleri de bu bölgelere yerleştirmiş oluruz. Gene burayla alakalı yapılabilecek bir şey var mı? Bir bakayım. Mesela Yaşam ve Ölüm Parkı konulabilir aslında. Niye diye sorarsanız burası zaten katedral bölgesi olduğu için hem yaşam hem ölüm böyle bir güzel bir şey olur. Bu Yaşam ve Ölüm Parkı'ysa alışveriş anıtıymış ya. Ben Yaşam ve Ölüm Parkı diye alışveriş anıtı koymuş. Neyse, alışveriş anıtını şuraya koyarız. Bak burası zaten büyük bir alışveriş bölgesi. Buraya koyabiliriz diyeceğim. Burada kent sınırları dışı. Şuraya yapıştıralım abi. Şu Yaşam ve Ölüm Parkı'nı şuraya koyalım. Nerede? Burada. İnşallah çok büyük değildir. Aynen. Yaşam ve Ölüm Parkı'nı buraya yerleştirdik. Başka ne var? Bu ne? Devasa satış ofisi, büyük alışveriş merkezi, opera binası vesaire gerek yok. Milli kütüphaneye gerek yok. Ziggarut bahçesi. Arkadaşlar bu çok güzel bir şeye benziyor. Bunu da gene dağlarda bir yerde kullanırız. Tapınak gibi bir şey gibi duruyor. Baksanıza efsane bir görüntüsü var. Bunu oralarda kullanırız. Gene burada başka yapılabilecek bir şey var mı? Merkez Park. Bak bu da büyük bir şeymiş. Neyse bunu da kullanırız ama burada en mantıklısı bu. Aa, gece olmuş. Durdur abi durdur. Hemen oyunu durdur. Gece bir görüntüsüne bir bakalım şehrimizin nasıl gözükecek. Şu Yaşam ve Ölüm Parkı'nın şeyini çekelim. Arkadaşlar hazır mısınız? Şehre önce bir tepeden bakalım abi. Katedralin oradan şöyle şehrimize bir bakalım. Nasıl gözüküyor? Yani söyleyecek kelime ben bulamıyorum. Katedralin şuraya adam geldi bak. Şuraya geldi. Şuradan bakıyor. Mis gibi bir görüntü var. Şöyle aşağıda bakabilir. Buradan gene alttaki şehre bakabilir. Cıvıl cıvıl bir şehrimiz var. Şu gördüğünüz sarı yol otoban zaten bizim şehrin ana yolu. Devam ediyor. Yani burada 10 numara bir şehir var. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti ya. Gerçekten çok güzel görünüyor. Şurada minik bir parkımız var. Burayı doldurursak çok daha güzel, çok daha yakışıklı bir hale getireceğiz ama beceremedik. Sanayi alanları efsane duruyor gene. Aynı şekilde. Otobanı görüyorsunuz. Zaten anlatmaya gerek yok. 10 numara bir otoban yolumuz var. Burada mis gibi bir şehrimiz var. Hem eko şehir hem devasa şehir.
Yani söyleyecek kelime ben bulamadım. <laughs> İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Ben gerçekten çok beğendim. Üniversite alanımız var. Biraz ışıksız kalmış ama ışıklar yavaş yavaş burada yanacaktır. Öğrenciler geldikçe şu an hala birinci seviye, sistemi çözdüğümüz anda iş yürümeye başlayacak. Orman sanayimiz gene aynı şekilde ışıl ışıl yanıyor. Ve burada gene bir üniversite alanı, alttan geçen otoban yolları ve tabii ki petrol sanayi ve petrol şehri burası. Zenginlerin olduğu bölge tamamen petrolden oluşuyor burası. Bence çok güzel yakışmış. Şehre gerçekten güzel yakışmış. Kış bahçemiz de burada. Turist çekmiş mi? 22 kişi gelmiş. 16'sı turist. Hemen şehri de oynatalım abi hızlı bir şekilde. Yani dinamiklerine söyleyecek lafım yok. Buradaki tesislerimiz de tam gaz çalışıyor. Yani yorum sizin arkadaşlar. Ben bir şey söylemek istemiyorum daha fazla. Yorum sizin. İnşallah beğenmişsinizdir. Yani emeklerimizin karşılığını alıyoruz. Polis küçük ama yüksek güvenlikli diye bir tweet gelmiş mesela. Nermin Sancak nerede bakacaktım ama bakamadım. Teleferiklerimiz de aktif çalışıyor. Mesela ödünç alabileceğim fazladan bir Togo bileti var mı diyor. Bu arkadaş burada oturuyormuş. Ahmet Susuzdere. Burada binanın içindeymiş. Öğrenci arkadaşımız herhalde burada çalışıyor ya da staj görüyor olabilir. Hacılar yatırımcılıkta çalışan bir arkadaşımızmış. Yani şehrin görüntüsüne diyecek bir şey yok. Özellikle gece görüntüsü gerçekten hoşuma gitti. Burası zengin muhit abi. Belli zaten binalardan, evlerden, yapılardan görüyorsunuzdur. Burası bir tık daha zengin muhiti. Ben artık FPS'im daha fazla düşmeden şunu <laughs> eski versiyonuna getireyim. Gece görünüşünü kaldırayım. Ve bu da gündüz gözüyle de şöyle bir görmüş olun tekrardan. Çok şey fark ediyor. Gece ışıklar yandı mı şehir pırıl pırıl aydınlanıyor arkadaşlar. Kampüs alanları dolacak. Çok fazla seçenek var. Sadece birazcık sistemi oturtturmak gerekiyor. Helikopter duraklarına bir bakalım. Ne alemdeler. Bir de gene trafiği göstereyim. Bazı arkadaşlar illa trafiği göster diyor. %88, %90 oldu şu anda. Gayet stabil, gayet güzel bir şekilde akışkan devam ediyor. Bir helikopter durağımız şurada vardı. 67 yolcu burayı kullanmış geçen hafta. Diğer helikopter durağı nerede? Şurada bir yerdeydi galiba. Burada bir yolcu sadece burayı kullanmış. Burada zaten okuyan yok. 34 kişi burayı kullanmış ve burası da 80 kişilik yolcu kapasitesiyle gayet güzel çalışıyor. Bizim bu üst geçitler kullanılıyor mu diyordum ki insanlar bakın üst geçitlerden geçerek derken kadraja bir helikopter kuyruğu yakalandı. Gayet güzel. Hepsi tıkır tıkır üst geçitleri kullanıyor. Yayaları arkadaşlar altlardan, yani şu geçitlerden kurtarırsanız yollardan trafik daha hızlı şekilde akıyor. Çünkü yayalar için durmuyorlar.
Bu özelliği kullanmanızı bol bol tavsiye ederim. Kimi üst geçit beğenir, kimi alt geçit beğenir. Alt geçit yapabileceğiniz noktalara alt geçit de yapabilirsiniz ama ben şu görseli daha çok seviyorum. Yani şöyle baktığınız anda buradakiler çok düzgün, nizami değil ama işlevsel olarak gayet iyi iş görüyor. Mesela bak burada trafik kilitlendi gene. Niye? Otobüsler vesaireler bayağı şey yapıyor. Burada kod farkı çok fazla olduğu için şöyle garip bir görüntü ortaya çıktı ama gene burası da çalışıyor arkadaşlar. Yani bence bilmiyorum. İnşallah hoşunuza gitmiştir diyorum tekrardan. Burası şu anda efsane gözüküyor. Şuralardan gene bir şeyler yapalım. Piknik masalı, meydan vesaire birkaç park ekleyelim. Mesela şuraya gerek var mı park yapmaya? Yapalım abi. Ne fark eder? Buranın da parkı olsun. Buradaki insanlar da belki canı sıkılır. Ailesi, eşi, dostu gelmiş olur. Bu parkta takılsınlar. Gelsinler burada takılsınlar abi. Bu neymiş? Ağaçlı meydan. Var mı öyle ağacı meydanı olmayan bir yer? Hemen yapıştıralım abi buraya bir tane. Yani gerekirse burayı bile yıkarım. Yani buralara şey gelsin. Hayat gelsin birazcık. İki tane şey de buraya yaptık. Parklarımızı da yerleştirmiş olduk. Başka burada ne var? Bak basketbol sahası var. Hemen şuraya bir basketbol sahası yapıştır abi. Gençler basketbol oynasın. Şuraya da bir tane basketbol sahası koyalım. Şimdi bu kampüsün bu bölgelerine de birkaç basketbol sahası yakışır bence. Bir tane şuraya basketbol sahası koyalım. İki tane saha orada faaliyete geçsin. Artı bir tane şunun dışına koyalım. Bir tane de şunun içine koyalım. Şöyle iki tane basketbol sahası da burada olsun. Okulun yanlarında en azından basket sahaları var diyelim. Sosyal faaliyet alanı gibi düşünebilirsiniz basket sahalarını. Bir tane de balon koysak aslında hiç fena olmaz. Buradan turist gelir mi bilmiyorum. Ama mesela şu bölgeye yerleştirsek, şuradan uçuşları buradan yapsa bence gayet daha kullanışlı, daha iyi gözükür gibime geliyor. Aynen. Bu da buradan faaliyete geçsin. Bu da balon kaldırıyor arkadaşlar. Kullanılıyor mu bilmiyorum. Yani turistler vesaireler kullanıyor galiba. Şehri dolaşacaklar bu şekilde balonla. Bu tarafa gitmesinin çok bir esprisi var mı bilmiyorum ama bu tarafa gitse daha güzel olur sanki. Ve bir akademik yılı daha tamamladık. Toga partiler için fazla öğrenci vesaire geçen yıl 2 yıl önce gibi. Tamam, öğrenciler 3 öğrencimiz daha gelmiş. Yavaş yavaş dolduruyoruz arkadaşlar. Bize bir öğrenci topluluğu lazım. Öğrenci öbeği yığmamız lazım. Mesela şu üniversiteyi buradan taşısam ne olur? Üniversitesi olmayan bir yer şurası var. Bir de şu bölge var. Yani şu üniversiteyi buradan taşısam çok daha verimli iş yapabileceğimi düşünüyorum ama Şuraya koyalım şu üniversiteyi. Bu üniversite burada faaliyete geçsin. Oradaki üniversiteyi kaldıralım abi. Yani bu normal şehir üniversitesi. Kampüs DLC'sinden kullanılanı diğer tarafa zaten buraya yapıyoruz. O orada birazcık şey kalıyordu. Hani yabancı kalıyordu diyeyim. O yüzden onu yıktım. Bunu yerleştirdik onun yerine. Yani onu öbür tarafa taşıdık diyelim. Şu elektrikleri de bir yıkalım. Fazla elektrik tellerini yavaş yavaş yıkma vakti gelmiştir diyelim. Buradan onu kaldırdık. Bence burada öğrenciler de gelmeye başlar artık. Kentteki üniversite öğrencileri 1644 öğrenci varmış. İnşallah buralara doğru da yerleşmeye başlarlar. Bakayım şu üniversiteye gelen giden var mı? Yok. Niye? Çünkü orada kampüsler var. Ya bu insanlar niye okula gitmiyorlar? Eğitim. Nerede abi eğitim? Eğitimsiz %16, eğitimli %19, iyi eğitimli %22, çok iyi eğitimli de %43. Yani nüfusumuzun %43'ü arkadaşlar üniversite mezunu. Yani 10 numara ama ben bilemedim. Bilemedim. Gerçekten bilemedim. Lise olarak bu değil ya. Lisede aynen doğru istatistiklermiş. Alt taraf değişmiyor. Üniversite kapasitemiz sadece çok fazla. 7000 öğrenci var. Yani bizim şu anda yapmamız gereken ne biliyor musunuz arkadaşlar? Nüfusu arttırmak. Nüfusu arttırırsak bu iş çözer. Atıyorum şuraya hemen bir kentleşme. Tam deniz kenarına yapıştır. Arkaya bir tarım sanayi bölgesi. Bak burada küçük bir kentleşme var. Yani burada bir kent alanı var daha doğrusu ama burada iyi nüfus da vardır. 40.000 nüfusumuz var şu anda. Bak burada tık 169 öğrencimiz burada kayıtlı okula gidiyorlar. Gayet güzel, gayet iyi. Birazcık oyunu hızlandıralım. Buradaki binalarda seviye atlasa çok güzel olur. Bir de değerlere bakalım. Bak bura yemyeşil abi. Yemyeşil. Şehrin diğer yeşil alanı bu taraf. Bak burası da gene aynı şekilde yemyeşil. Niye? Değerli alanlar oralar çünkü. Şuraya birkaç park, bahçe bir şeyler yerleştirelim. Bir de burada sağlıkla alakalı ölü yakma tesislerimiz var mı bizim ya? Bak bu tarafta itfaiye sıkıntımız da varmış. Şuraya bir itfaiye tesisi koysak tepelere gene ulaşmakta sıkıntı yaşayabilir. Mesela bak şuraya koysak birkaç bina yıkılıyor ama bina değil hatta şey yıkılıyor. Nereye yapsak onu ya? Buraya koyamıyoruz. Bu taraflara koyamıyoruz. Şu yolu biraz daha uzatsak mesela ne olur? Şöyle yapsak şuraya bir itfaiye koyabilir miyiz? Yemiyor. Yemiyor arkadaşlar. Ama şöyle bir şey yapabilirim. Şunu alırım. Gel. Birazcık yükselt. Şurayı yükselt abi. Gel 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 gel. Bir tık daha küçüğüne geçeyim ki birazcık işe yarasın diyelim. Şu dağı biraz şişirirsem bu tarafını belki kullanabilirim şey olarak.
Şöyle yaparız. Mesela inşallah şuraya oturur. Bir itfaiye istasyonu oturdu arkadaşlar. Aynen, itfaiye istasyonu olsun çünkü şart. Yani yukarıda bir yerde yangın çıkarsa var ya, mahvoluruz. Tamam, bunu yaptık. Sağlıkla alakalı buralarda bir krematoryum vesaire bir şey var mı? Mezarlık. Bak sadece şehrin alt kısmında var. Bu tarafa bu hizmet gelmiyor. Bir tane şuraya çakalım. Bir tane de şunun yanına, ah, sığsan var ya çok güzel olurdu da iki bina yıkmak istemiyorum. Şuraya yap abi. Bir tane binadan feda et. Buraya yap. Krematoryum önemli. Sağlık işte vesaire gibi şeyleri geliştirirseniz binalar çok hızlı şekilde level atlıyor. Bak 5. seviyeye gelmek üzere. Binaların seviyeleri arttıkça da tabii ki içinde oturan insanların sayısı da artıyor. Yani bu evde 6 kişinin oturması biraz saçma. Niye bu kadar az? Buralar yüksek yoğunluklu bölge değil mi? Yüksek yoğunluklu bölge yapmışız. Aynen. Şu binada kaç kişi oturuyor? 10 kişi oturuyor. O da enteresan. 15 çalışanı var. Güzel güzel. Şehir şu anda fena değil. Yani gayet iyi bir şekilde ilerliyor. Umarım bölümü beğenmişsinizdir diyeyim tekrardan. <laughs> Bölümü beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.